Ayaklarım nasıl mı acıyor? Çıkarttım her şeyi, terlikleri falan çıkarttım. Şuna bak. Burada etrafta bir renk cümbüşü var. Sadece yeşilden ibaret değil. Gerçekten. Tamam yani tabii ki de ağaçlar, otlar vesaire. Tabii ki de yeşil çoğunlukla ama aralardaki o tatlı tatlı böyle hafif neonumsu kırmızılar, fuşyalar, ne bileyim daha başka başka renkler. Renklerin bütün tonları var galiba. Çok güzel.
Moja.
Bu kızlar neden saklanıyor yine ya?
Sen sana başka alacağım sen tamam.
Ay saklanmayın.
Ha?
Okuldan çıkmışlar bunlar, okul kıyafetleri. Ne?
Başka alacağım. Sen Urojo.
Bunun adı ne? Urodio.
Urojo.
Uroyo.
Evet.
Urodio. Urodio. Bunlar okuldan çıkmış. Şimdi çocuklar burada yemek yiyorlar ha.
Urojo.
Urodio.
Evet.
Bu ne? İçinde neler var burada?
Feyza istiyor musun?
Et var. Başka ne? Ay ne bu ne?
Hmm.
Evet, içinde her şey var. Ne ararsanız. Et.
Çok kötü değil.
Patatesli bir şeyler var. Erişte gibi bir şey var bir de böyle kıtır kıtır. Bu adam bir şeyler yiyor burada karışık.
Temiz değil.
Urodi, uroşki, böyle bir şey.
Urojo.
Temiz değil mi?
Temiz değil.
Nereden bildin?
Biliyorum.
Temiz değil ama yiyorsun ha.
No problem.
Nereden anladın temiz değil?
Ha?
Nasıl anladın temiz olmadığını?
Ya sen bak.
Bu siyah şeyler mi içinde? Ne bunlar?
I don't know.
Ne olduğunu bilmiyorsun. Et parçacıkları olabilir mi? <gasps> Et mi acaba onlar, ne?
Ne? Belki evet.
Wasoma? Mwanafunzi?
Evet, burada da elektronik ya da meyveler ya da başka yemekler falan var. Öyle yol kenarında böyle satıyorlar.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Half keki shilingi ngapi? 200. 200.
Az önce bundan yedik. Çok güzel bir tadı var. Burada da balıklar var. Burada da haşlanmış yumurta. Bu da ne bu? Gözleme gibi, çapati gibi bir şey. Bu kek, kek değil, yarım kek. Bunu burada böyle yiyorlarmış. Önce bunu ısırıyoruz. Sonra bu. Bir. Bu şişeden kim su içti hiç bilmiyorum. Yıkadılar mı hiç sanmıyorum. Beni gaza getirdi bir arkadaş. Afrika'daysan böyle yiyeceksin dedi. Bir tane bundan, bir tane bundan içeceğim. Bir tane bundan ısıracağım, bir tane bundan yiyeceğim dedi. Şu an onu yapıyorum. Ama çok lezzetli.
Çok temiz değil.
Asante. Bir şey var, denemek istiyorum. Bu arkadaş diyor ki aa çok kötü, ben denedim. Ben denemedim. Ben denemek istiyorum. Dada. Kaçori. Kaç.
Shilingi ngapi?
Shingapi. Shingapi. Ha? 100 şilin mi?
Mtoto. Unataka hatari mbili hapa.
Neydi? Kaçori. Kaçari. Asante. Ne bir dakika. Bir tane dedik, iki tane getir koymuş. Bakalım, yıkamadık.
Tamam.
Paralarla yemekleri aldık. Neydi adı, bir daha söyle.
Kachori.
Kaçori. Deniyorum. Çok mu kötü ya?
Ne kötü?
Ay çok güzel. Patates püresi.
Evet, patates.
Şunda ne var? Ekşi gibi. Sevmedim.
Hepsi söylediğim zaman. Ve bu kırmızı.
Yakalayayım ya. Aa, saklandı.
Ha?
Evet, şu manzara. Bak bak, ay. Güneşten görünmüyor. İnanmıyorum.
Ha?
Ay, aa.
Aa, ne olur arabayla girmeyelim.
Mambo.
Bebek çok tatlı.
Bu demirler Türkiye'den geliyormuş çoğunlukla. Burası bir köy. Burada yürüyerek gezeceğiz. Daha sonra göstereceğim. Burada pirinç ayıklıyorlar ablalar. Bir dakika. Kesin kızdı bana. Çocuklar da yatıyor. Burada bir şeyler satıyorlar, satın alıyorlar. Ay. Meyve sebze. Kızdı mı? O da mı kızdı? Niye kızıyor ya? Video çekerken hala kızıyorlar. Bir gün taş fırlatacaklar diye korkuyorum. Burada inanılmaz hayatlar var arkadaşlar. Yani şu gördüğünüz evlerde yaşıyor burada insanlar. Yemek ve suyla ilgili özellikle suyu, yani evlerin içinde böyle banyo, tuvalet, akan bir çeşme vesaire yok bunlar yani. Bu sokakta ne var? Benim burada yürümem lazım. Bir market. Ha. Dogo Wangu. Dogo Wangu. Erkek ve kız çocukların hepsine, yani küçük çocuklara söylüyorlar burada. Dogo Wangu. Doğru mu? Yani Dogo Wangu kardeşim benim gibi. Dogo Wangu. Kardeşim gibi bir şey yani. Kardeşim demek gibi. Şunların hepsi de tur arabaları. Her yerdeler. Her yerden çıkıyorlar. Çok fazla var. Orada ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar orada?
Su.
Emin değiliz ama burada belki su dolduruyorlar şu an. Su mu dolduruyor? Ne yapıyorlar? Oyun mu oynuyorlar?
Njoo. Njoo. Mambo?
Poa.
Kuna nini hapa?
Mabati.
Mabati, mnafanya nini mabati?
Wanapeleka mabati, wanapoa vikombe.
Ha?
Wanapoa mabeseni.
Mabeseni? Haya. Haya baadaye. Waambie watoto watoke. Ondokeni. Haya mtoto, usiname. Zara yuko wapi?
Hey! Mambo!
Zara?
Fa!
Ah, simjui.
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Ne yapıyorlarmış?
Anlamadım.
Bir şey söyledi.
Ah, konuşuyorlar. Ya, Kiswahili.
Videolarda sürekli su yapan bir adam var. Sürekli bahçeyi sulayan, moş moş. <laughs> Şu bina bir otel. Denize bakan bir otel. Bu otelin aynı zamanda sahibi. Bu otele gelecektik bir konaklamak için ama şu anda otel full dolu. Hiç yer yok. Aa. Burada bir amca ne yapıyor? Amcam para sayıyor vallahi.
Waalaikum salaam alaikum. Vipi hali?
Salama tu.
Naam Sheikh.
Kwema.
Ah, kwema, nataka nipaki gari tu niwaonyeshe bichi hao.
Unapaki wapi?
Ah, nitatizama. Hamna neno. Asante.
Bu amca kapıyı mı tutuyor burada? Denize gidenlerden para mı alıyor yoksa?
Hayır, hayır.
Şimdi bu insanlar nereye gidiyorlar? Ha? Tam araba yerine koymuşlar. Ben bunlarla dans edeceğim.
Evet, şansımızı deneyelim dedik onunla ne yapıyorlar diye.
Tena ndo nami nipigwe picha.
Ay.
Ah, huo mkeka tu anapiga picha.
Bununla ne yapıyorlar?
Hivyo hivyo tu.
Hivi.
Bo tu mark chini, yani
Bununla sandalye yapıyorlarmış. Ha, tamam. Kilim gibi.
Baadaye unakuwa kama hivi
Kilim gibi yapıyorlar.
Ni busati ile.
Böyle elinde örüyor.
Inakuwa kama hivyo.
Böyle örüyor. Evet. Sadece onu çektiğimizi sanıyorlar ama biz aslında ablaları da çekiyoruz.
İstemiyorlar.
Bugün şeye gidecektik. Bu kırmızı maymunlara gidecektik. Yola çıktık. Neyse giderken saat 4-4.30 gibi falandı. 5'te kapanıyormuş. Tam biz yoldayken bunu öğrendik. Nasıl ama? 5'te kapanıyormuş. Kırmızı şeylere gidemedik. Ay. Dogorango.